يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu tasi'u ve sittune ba'del mi'e min kitabı Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının 169. dersini okuyoruz. Gufta oraya gelmiştik değil mi?
Evet.
O derviş dedi ki, men berhale işan rahmet mi burem. Ben bu zenginlerin halinin üzerine rahmet götürürüm. Yani onlara merhamet ediyorum. Niye? Ki ben bu zenginlerin üzerine ne ediyorum? Rahmet ediyorum. Yani zenginlere merhamet ediyorum. Onlara acıyorum. Gufta men berhale işan rahmet mi burem. Ben bunların hali üzerine ne ediyorum?
Rahmet.
Rahmet ediyorum. Guftem, ben de ona dedim ne? Hayır, sen onlara merhamet etmiyorsun. Ki bermale işan hasret mihuri. Sen bunların mali üzerine hasret yiyorsun. Onların malları var diye bunun hasretini çekiyorsun. Guftem dedim ne? Sen onlara merhamet etmiyorsun. Ki bermale işan hasret mihuri. Sen onların mali üzerine ne ediyorsun? Hasret ediyorsun. Ma derin guftar. Biz bu konuşmanın içinde, ma biz derin guftar. Biz bu konuşmanın içinde ve herdu behem giriftar. Ve herdu ikimiz behem birbirine giriftar, müptela olmuşuz. Yani ben onunla yakalanmışım, o benimle. Ben ona girişmişim, o benimle ne olmuş?
Mücadele.
Girişmiş. Ma biz derin guftar, bu sözde, bu konuşmada ve her ikimiz behem giriftar, birbirimize
Mücadele.
yani yakalanmış idik. Yani girişmiştik. Ben ona, o bana, ben ona saldırıyordum, o bana saldırıyordu, münakaşa, mücadele ediyordu. Her bir dakiki, bir dakik bu satranç habları, taneleri var ya, satranç oynarken küçükler. Her bir dakiki brandi, o ne ediyordu? Sürseydi. Yani hani o Bir dakikaları öne sürüyorlar. O her bir dakikayı öne sürseydi, bedef'e an, onun def'i için, müdafası için, onun önünü kesmek için bu demi, ben çaba gösteriyordum, gayret gösteriyordum. Ve her şahi ki bıkhandi, o hani şah istiyordu ya, her bir şahi istediği zaman beferezin, şah zaten bir santrajda her bir tarafta bir şah olur. Her bir şahi istediği vakit beferezin, ferezin ile ne ediyordum? Bu poşidemi, onu örterdim. Onu ferezinlerle ne ederdim? Ferezinlerle örterdim. Yani o münakaşayı satranca benziyor. O ne getirseydi ben deli getirdim, onunkini çürütürdüm, kendimi ikini ispat ederdim. Ta nakde kise-i himmet, onun himmet kesesinin nakdi parası heme tamamı derbaht. Ne oldu?
Sarf edildi.
Döküldü. Bak döküldü, gitti, bitti. Yani ilmi mücadelesi delilleri ne etti? Bitti. Ne demek? Ne varsa kullandı. Söyleyecek sözü ne olmadı? Kalmadı. Tekrar ediyorum. Ma derin guftar. Biz bu konuşmanın içinde behem giriftar, birbirimize giriftar geldik. Ve her bir dakiki birandi, her bir dakiki o yani satranç habi ki o sürseydim, bedefean bu guşi demi, onun defilen ne ediyordum? Münakaşa ediyordum. Ve her şahi ki bıkhandi, her okuduğu bir ne? Bir şahi beferzin bipuşidemi, ferzinle onu örterdim. O her okuduğu şahi, öyle değil mi? Yani şah dediği vakit ben ferzinle onu ne ederdim? Müdafaa ederdim, kapatırdım. Ta nakdi kise-i himmet, himmet kesesinin parası heme tamamı derbaht. Ne oldu? Döküldü. Yani artık sarf edecek bir kelimesi kalmadı. Ve tire-i cabe-i hüccet, bak o da var. Hüccet delil. Cabe okların konulduğu torba. Yani delil torbalarının tiri oku hemen tamamı biyendaht.
Ve tiri
Ne etti? Döktü. Biyendaht attı.
Ve hüccet tiri kişinin tirini döküldü mü? Yani ne var ise attı. Odur. Ve tire cabe midir yoksa cübe?
Cu'be-i hüccet.
Ve tire cübe-i hüccet, hüccet torbasının oku, yani gaye o torbaya benzer hüccetinin oku heme tamamı biyendaht attı. Yani torbasından ne kadar ok varsa çıkarttı attı. Bildiğin ne delil varsa hepsini konuştu demek istiyor. Ta nakde kise-i himmet, himmet kesesinin nakdi parası heme tamam derbaht. Ne oldu? Döküldü. Ve tire-i cabe-i hüccet, hüccet torbasının oku heme tamamı biyendaht attı. Baht döküldü, yendaht attı demektir. Oldu. Döktü demek yani söyledi. Attı demek yine delilleri ne varsa söyledi. Beyt. Hanta nedir? Siper neyefkeni ez cümle-i fesih. Öyle midir?
Bəli.
Gözüm görmüyor, bu ufaktır.
Ez hamle-i fesih.
Hamle midir ha? Han ta siper neyefkeni ez hamle-i fesih. Han sen uyan. Han ne demek? Uyan, dikkatli ol. Ta siper, siperi kalkanı neyefkeni atmayasın ez hamle-i fesih. Öyle midir? Fesih birinin hücum etmesi demek. Yani fesih biri fesahetiyle sana hücum ederken sen siperini, kalkanı, müdafeni atmayasın. Bildiniz ne demek? Agah ol, sakın siperi bırakmayasın fesihin hamlesinden. Yani havf edip onun ile bas etmekten feragat etmeyesin. Odur. Han sen dikkatli ol. Ta siper, siperi ne efkeni atmayasın. Ez hamle-i fesih. Yani fesih kişinin hücumundan korkarak siperini atma. Yani pes etme. Mücadeleden vazgeçme. Bildiniz değil mi?
O nedir orada? Koran ki ora öyle midir?
Kora.
He?
Kora.
Kora. Kora yani ki oranın muhaffefidir. Niye pes etme? Ki ora çünkü ona cüz'in mübalağa, bu mübalağeden başka, bu fesahatten başka mustaar nist, istiare, emanet aldığı bir bilgisi yok. Tek budur. Yani bir fesih bilgisiyle sana hücum ettiği zaman sen pes etme. Niye? O emaneten biraz bilgi toplamış, ne varsa odur, başka yoktur. Kora yani ki ora çünkü o fesihe cüz'in mübalağa, bu mübalağeden başka mustaar nist, onun bir mustaarı yani emanet kendisinden biriktiği, sağdan soldan topladığı, istiare ettiği başka bir şeyi yoktur. Ne varsa odur. O şimdi onu söyler, bitirir, sen onu yenersin demek istiyor. Beyt ha siper ne yefkeni ez hamle-i fesih. Kora cüz'in mübalağa-i mustaar nist. Oldu mu olmadı? Din ve zer ve marifet ki suhendan sece goy. Din ve marifete çalış. Ve rez midir? Orada hareket nasıldır?
Verez.
Ve rez değil mi? Bak din ve zer midir?
Verez.
Ve rez. He? Din dinden. Ve rez
Din ve marifeti sa eyle ki.
din ve marifeti saile ki doğru ama din ve rez. Orada vav var değil mi?
Ha. Bak, din ve marifet verez. Mana o şekil. Verez gayret et demek. Yani din ve marifete ne et? Çalış, gayret et. Kin suhendan secegoy. Yani din lazımdır, marifet bilgi lazımdır. Din verez, din verez ve marifet. Bu verezdeki vav asıldır, harf atfı değil. Din ve marifet. Orada bir vav eksiksin ki var mı?
Var Seyda.
Din ve marifet, din ve marifeti verez. Ne yap? Öğren, gayret et. Niye? Ki suhendane secegoy. O kimseler ki haberdandırlar, mütekellimdirler, konuşuyorlar, secegoydirler. Yani konuşmalarını hep seceli, kafiyeli söylüyorlar. O kimse ki suhendan secegoydur, o berder silah daret, o kapısında neyi tutar? Silahı tutar. Berder silah daret. Yani kapıda silah tutar. Yani kapıya silahını asmış. Silahı nedir? O fesahatli, kafiyeli konuşmasıdır. Ama ve kes der hisar nist. Hisarında savaşacak kimse yok. Yani kal'anın kapısına silah asmış ama içeride kimse yok. Asker, o silahı kullanan kimse yok. Yani fesih, secele konuşanın bilgisinde ise o dilidir. Kalbinde, aklında bir marifet, bir bilgi, birikim yoktur demek istiyor. Oldu mu olmadı? Derin verez ve marifet ki suhendan secegoy, berder silah dared ve kester hisar nist. Anlaşıldı değil mi? Burada diyor verezidenden sa eylemek manasınadır. Verez vavun fethi ve ranın sükuniyle. Ver ki derin verz.
Fiil emirdir. Mufred muhateptir. Verzidendedir. Aynı öyle. Bakın. Din ve marifet. Dinde marifete verz. Bak verez değil. Ne et? Verz. Bak diyor verz vavun fethi ve ranın sükuniyle. Din ve marifete verz yani ne demek? Say et, gayret et. Niye? Ki suhendan secegoy. O kimseler ki suhendan mütekellimdirler, secegoydirler. Berder silah daret. O kapıda silah tutar ama ve kesler hisar nist. Hisarda da kimse yoktur. Oldu mu olmadı? Tamam. Benimki karışıktır, böyle yanlış olduysa söyleyin. Akibetül emir, emrin neticesi, hulasesi, delileş, o dervişin delili ne manet?
Kalmadı.
Delili ne olmadı?
Kalmadı.
He?
Kalmadı.
Kalmadı. Delili bitti. Zelileş kerdem, onun zelil yaptım. Bu sefer desti taaddi diraz kerd. Taaddi elini, yani zulüm elini uzattı. Ve beyhude guften, böyle beyhude lüzumsuz sözleri ağaz ne etti?
Başladı.
İptida etti. Niye? Ki sünnet-i cahilan est. Cahillerin sünnetidir. Ki çun be delil ez hasım firumanen, delil ile hasminden, karşısındaki kişiden geri kalınca silsile-i husumet zincirini becünbanend ne ederler? Çekerler. Husumet zincirini deperdirler. Yani silsile-i husumet becünbanend, onu ne ederler? Onu teperler, onu harekete geçirirler. Çun nedir? Çun azeri, çun azeri put taraş. Çun azeri put taraş. Hani putları taraş eden Azer gibi. Hazreti İbrahim'in hani babası geçiyor, amcası deniliyor. Onun gibi ki be hüccet delil ile ba puser puseriyle ber neyamet.
Yani delille oğlunla baş edemeyince, Hazreti İbrahim'le baş edemeyince ben cenk savaşla berhast. Savaşla ne oldu? Yukarı kalktı. Yani savaşa başladı. Ki Allahu Teala le in lem tentehi le ercumennekum. Bak Allah ondan naklederek dedi. Oğluna ne dedi Hazreti İbrahim'e? Sen bu söylediğinden vazgeçmesen seni racim ederim taşları.
Le ercümenneke.
He, le ercumenneke. Le in lem tentehi le ercumenneke. Eğer sen bu söylediklerinden, davandan vazgeçmesen ben seni racim ederim. Münakaşa, mücadele delille baş edemeyince bunu söyledi. İsterse tekrar edelim. Akibetul emri delileş ne manet. Delili kalmadı. Zelileş kerdem, onu zelil ettim. Dest-i ta'did diraz ker. Zulüm elini uzattı. Ve beyhude goften ağaz. Lüzumsuz sözleri iptida etti. Ki sünnet-i cahilane, cahillerin sünnetidir ki çun be delil ez hasım ferumanen. Delille hasmından geri kaldıkları vakit silsile-i husumet ve çunbanen, yani husumet zincirini ne ederler?
Kımıldatır.
Harekete geçirirler.
Kımıldatır.
Kıbılta ne ederler?
Kımıldatırlar.
Kımıldatırlar. Ha. Çun azere put teraş, putları taraş yapan azer gibi. Ki be hüccet ba puser ber ne yamet, delil ile puserinle baş edemeyince beceng berhast, savaşla kalktı. Ki kâlallahu Teala le in lem tentehi le ercumenneke. Düşnamem dad, benim düşnamım yaptı. Yani beni sövmeye başladı. Sakateş, sakateş guftem. Benim sakatım. Yok, sakateş ona bu sefer sakat sözleri, makul olmayan sözleri guftem ona, o beni sövdü, ben de münasip olmayan sözleri ona söyledim. Gribanem dürid, benim yakamı yırttı. Yakama yapıştı, yırttı. O nedir?
Min hanadiş.
Ne? Zen?
Zehandaniş griften.
Zıhendaneş yoksa?
Zehandaniş.
Zehendaneş. Zen hendaneş nun yok mu orada?
Zen hendaneş değil misin ki nedir?
Zehandaneş.
Z
Handaneş.
he zehendaneş griftem.
Onun sakalını tuttu.
Zeh hele söyle orada nedir?
Zehandaneş.
Z öyle midir?
Handaneş. Evet.
Yani ez hendaneş, o zem ezden muhaffeftir. Yani zehendaneş benimki burada farklı yazılmış. Benim çeneme, yani benim sakalımı griftem. Çeneme yapıştı.
Tam tersi.
Yok, ben onun sakalına yapıştım. Onun çenesini yani sakalını tuttum. Bak, zıhendaneş onun çenesini griftem tuttum. Yani çenesinden buraya sakalına yapıştım. Nezem. O dermen ve mender uftadı. O bana, ben ona girişti. O bana saldırdı, ben ona saldırdım. Halk ez peyima, mahlukatlar bizim arkamızda devan koştular ve handan güldüler. Ben ona giriştim. O bana girişti. Halk bizim arkamızdan bize güldüler. Halk bizim ardımızdan yelici, yani gülücü ettiler. Yani herkes bak, halk ez peyma, halk bizim arkamızda devan ve handan. Ne oldular? Koşucu oldular ve gülücü oldular. Yani herkes bizimle ne oldu? Güldü. Ez peyma devan. Devan koşmak değil midir?
Evet.
Devan sıfatı müşebbehedir. Devidenden ne? Yılmak manası var. Handandan handilme. Halk bizim ardımızdan aynı öyle yilici ve gülücü idi tacübden. Yani halk arkamızda koştu, arkamızda koştu, arkamızdan güldü. Yani halk bizimle peşimize düştüler, bizimle ne ettiler? Güldüler. Biz birbirimize girdik. Yani bu beti kendi haline münasip söylüyor. O dermen ve men der o uftade halk ez peyema devan ve handan. Halk bizim arkamızdan ne etti? Koştu ve güldü. Orada da Türkçe öyle mi diyor?
Evet.
Ne diyor?
Halk ne koşarak değil mi?
Koşarak ve gülerek. Evet.
Aynı odur. Enguşte taaccübe cihani, cihan halkının taaccüp parmağı. Bak, enguşte taaccübe cihani, dünyanın taaccüp parmaklarını ez guftu şinidema, bizim söyleyişimizden, işitimizden bedinden parmak dişlere girdi. Yani cihanın taaccüp parmakları bizim sözlerimizden, konuşmamızdan, olup bitenimizden o parmaklar ne oldu? Dişlere girdi. Yani dişle ağza girdiler. Hani insan bir şeyden taaccüp ederse parmağını ne eder? Isırır. Yani cihanın taaccüp parmakları bizim yaptığımızdan, söylediklerimizden dişlere girdi. Yani ısırıldı. Bizim kelimatımızdan ezguftu ve şinidema. Yani bizim sözlerimizden, bizim işitmemizden, bizden işitilenlerden dişlerinde yani taaccüplerinden parmaklarını ısırmışlar idi. Anlaşıldı değil mi? Enguşte taaccübe cihan ez guftu şinidema bedindan. Dişlerinde oldular. O parmaklar dişlere girdiler. Yani ne demek? Bizim yaptığımızdan, söylediklerimizden taaccüp ederek herkes dişleri, parmaklarını ne etti? Isırdı. Guften ve şiniden manasına mesderdir diyen hata eylemişlerdi. Cihan halkının taaccüp parmağı bak. Enguşte taaccübe cihan. Yani cihan halkının taaccüp parmakları bizim dememizden ve işitmamızdan, yani bizim söylediğimizden ve bizim işitmamızdan, yani bizden işitilenden dişinde idi. O parmaklar dişteydi. Yani taaccüp edip parmaklarını ısırırlar idi. Nitekim makamı taaccüpte adettir. Parmağı dişlemek. Yani adettir, insan taaccüp edince parmağı ne ediyor? Dişliyor. Anlaşıldı değil mi? Enguşte taaccübe cihani ez guftu şinide ma bedindan. El kıse, yani hulasetul kelam artık sonlara yaklaşıyor. Ne olmuş? Burada dursun. Tamam. Burada benim kitapta yok. Mecbur bundan bakıyorum. Burada da okunmuyor. Yarın belli bir yere kadar bakın.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني.